Bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz.
Abi bugün en sevilen karakterimiz olan Mundo var abi. Altımızda Lambo'nun çakması. Lemine lemine Jattır babo. Jattır babo. Şunun güzelliğine bak abi. Nasıl yanlıyoruz bak. Bismillah. Allah Allah. Jattır baba. Neyse abi yeterli. Yeterli abi. Karşımızda abi set var abi. Ignite'ı var. Ultisini failleyecek abi. Gelecek. Bana ulti atmaya çalışacak ama ne olacak? Atamayacak. Biz ona Jitter Babo. Jattır Baba. Yapacağız abi. En sevdiğim şarkı. Mundo şu tarafa gider. Mundo bu tarafa da gidebilir. Hatta arabaya gezelim. Abi arabamız ayakkabıdan sonra. Mundo. Ama Ignite'ı var abi bunun bak. Ignite sıkıntı abi. Yerimizi belli etmeseydin keşke. Mental -1. Mental down oldular abi. Tamam bu oyun bizde. Bir tane Q attık abi. Q attım mı can gidiyor ama Q vurdum mu can geri geliyor abi. Tamam. Şöyle şuna emoji atalım. Fare emojisi. Şuraya bir totem bırakalım. Lane'deyiz abi. Selamun aleyküm. Bakalım. Bir sana bir sana. Alo. Minyon kaçtı. Sıkıntı yok mu? Tamam abi. Bir Q daha atıyoruz abi. Şöyle düz. Şöyle düz. Pasifim olduğu için setin E'sini yemiyoruz abi. Çok güzel bu. Ultisini de yemiyoruz. 2 oldu. Geri çıkıyoruz biraz. Şöyle bir tane de şuradan buna patlattık. 7'ye 6 sıkıntı yok. Bir tane kafana tükürmek istiyorum abi. Abim bir tane tüküreyim abim ne olur. Minyona geleceksin abi. Ve bir puşlamıyoruz. Amumu beni çok sevdiği için bana geliyor güzel kardeşim benim. Bir tane Q attık. Wave'i pushlasın. 3 oldu abi. Biraz üstüne yürüyelim. Mundo! W'suna güvenebilir. Ignite attı. Şöyle W'suna. Şuraya attım. Aaaa! Kanka al onu. Mundo!
Ne oluyor?
Olsun olsun. Olsun olsun be. Elim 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 elim.
Karvan.
Yavaşlattık abi. Geliyorum abi. Abi geliyoruz abi. Kaçmasın abi o. Bir tane daha vurduk abi kafasına. Hadi amu. Hadi amu. Puh!
Kara köpek seni.
<laughs> Mundo şu tarafa gider. Çift buff'ı aldık abi. En sevdiğim.
Jetter baba.
Jatter babu kafasına vurduk abi. Güzel. Şimdi şöyle bunu attık abi. Güzel. Bu benim mentalimi bayağı down'la şey yaptı abi. Yukarı çıkardı abi.
Up up mental up.
Up da attı. Mentalim up oldu şimdi. Şimdi setin mentali yok. Kafasına bir tane balta vuracağız. Şu kenardan. Puh! Ama kuleden yedik. W erken attı abim. E? Minyonu ölen bir Kaysa mı var? Amık farmları.
Tabii efendim.
Ne bu? Ekmek arası. Ekmek elo. Abi pasifimiz geldi. 2 saniye. Şöyle. Tamam. Düşüremedin abi. Ben şunu almaya gidiyorum ama bendeler o. Olmadı abi. Şöyle yaptık. Olsun be abi. Mentali düşürmüyoruz abi. Mental hep yukarıda. Sorun yok. Devam. Üf. Seni benden alırsan. Öyle miydi lan? Beni senden alırsan. Jarvan sana geliyor büyük ihtimalle. Dikkat et.
Hoş geldin gönlüme.
Şuradan gelebilir.
Ayakkabı bitti.
Lane bizde. NP. Tamam olsun, sizde olsun abi. Abi ben late'de zaten var ya. Bunda falan hiç umurumda değil. Renekton alacaktım. Almadım abi. Jarvan kızdı. Geri almak istedi şeyini. Buff'ını. Sette şu an çift buff. Biter gelene kadar herhalde ya. <clears throat> Senin lane nasıl geçiyor? Güzel farm farkını koymuşsun abi.
Her zaman gibi abi.
Jarvan sende abi, gördüm.
Hoş geldin Jarvan'ım göğsümü.
Set nerede hala gelmedi ya? Ha geldi. O nişancı yayını bitirmiş. Araba minyonu almak istiyorum abi. Tamam, bir tane vurduk. Şu canı alıyoruz. Tamam. Sorun yok abi. 6 olduk mu? Oo kardeşim benim 2'de 2 yapıştırdı. Hop tersine. Bak adamın attığı backstep attığı yerin tersine böyle Q'yu vuruyorsun abi. Ejderi de aldık, muazzam. 6 level oldu.
Abi ultim de varmış benim ya.
Biraz geri çıkıyoruz.
Hiç ultimi bile kullanmadım.
Artist yapma. Pasifim yok.
Aa, ne oluyor?
Oy. Ah ne oluyor, ne oluyor?
Pasifim yoktu var ya, böyle milimle kaçtık. Şöyle attık abi, güzel. Gitti araba, güzelim araba. Bir tane daha. Çar altı olmak istemiyor. Şuradan bir tane kafana. Yavaşlattık onu abi. Güzel. 6 olur musun artık Çar? Bu wave'le 6 oluyoruz. Tamam, wave pushluyor. Sağ olsun güzel kardeşim benim. Hiç uğraştırmıyor bizi. 33'e 33. Tamam. Tamam, W'sunu doşladık, bu bizde artık. Sıçraya attık abi. Ölüyordu gazda. Kafasına vuracağım. Puh! Ah, ah vuramadım. Ah. <laughs> Mundo şu tarafa gidiyor. Ya amuk ey nasıl kaçırdım malım. Adamsın lan. Adamsın lan. Ananı sikeyim.
Jarvan Jarvan Jarvan.
<laughs> Puh! <laughs> Oğlum kaç. Yavaşlattım abi. Yapma onu abi. Gerek yoktu be abi. Gerek yoktu be. Kankam be. Adam çıksın diye adama doğru backstep attım bir tane. Q atamamış o sıra. Olsun. Teleportu atıyorum abi. Plate alacak bir tane. Diğerini almasın. Kötü değiliz ya. Güzel. Alameti alıp
Kraken bitti.
alamete yürüyorum.
50 CS'e yakın fark attık. Güzel. Çok iyiyim ben şu an.
<laughs> Vay, alameti çaldım. <laughs>
<laughs>
Alameti aldık abi temizinden. Q ile alameti çaldım. <laughs> Abi ben deliyim, bana bulaşmayın abi. Bak benimle uğraşmayın abi, ben sıkıntılıyım.
Hayır. Ah, ölmedim.
Velkoz niye buraya geliyor? <laughs> Abi herkes bana geliyor abi.
Öldüm.
İstemiyorum abi, çıkın abi. Yavaşlattım abi. Fare emojisini attık <laughs> abi. Velkoz'la beraber burayı ittireceğiz şimdi abi. Adamı deli ettik abi. Biz de deliyiz, o da deli olacak bundan sonra. Aduket tarikatına seni de alacağız abi. Şöyle. Ama keşke buranın gold'unu bir tek ben alsaydım. Büyük ihtimalle Kaysa çok kötü olduğu için Velkoz yanıma geldi. İtelim abi. Vur abi. Oo, muhteşem muhteşem. O hareketlerinden sonra FF aldık abi. Kanala abone olun abi.